Süper Kupa olayının perde arkası. Krizi asıl çıkaranlar kim? Bu krizle ne yapmak istendi? Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da dünkü Fenerbahçe-Galatasaray Süper Kupa finali büyük bir siyasi krize neden oldu. Krizin diplomatik bir krize dönüşüp dönüşmeyeceğini henüz bilmiyoruz. Dün akşamdan beri parti liderleri, belediye başkanları, siyasetçiler, gazeteciler Suudi Arabistan'a öfke kusuyor. Peki krizin sebebi neydi? İlk haberlere göre Suudiler maçın başlangıcında İstiklal Marşı okunmasına izin vermemişti. Milli takımların maçları dışında her maça İstiklal Marşı okuyarak başlanan herhalde Türkiye'den başka ülke yok. Ama Suudilerin buna olmaz demesi diplomatik bir krize neden olurdu. Ama sonra anlaşıldı ki krizin sebebi bu değil. Zaten İstiklal Marşı'na hayır demeleri mantıklı değildi. Çünkü günler öncesinden Süper Kupa öncesi stattaki Cumhuriyet'in yüzüncü yılı programı açıklanmıştı. Haberlerden okuyalım. Mücadele öncesinde ses ve ışık gösterilerinin yapılacağı Al Avval Park Stadyumunda Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun yüzüncü yılına özel tören gerçekleştirilecek. Birçok sanatçının sahne alacağı maç öncesinde Norm Ender yüzüncü yıl marşını seslendirecek. Ayrıca yüz kişilik ekiple Türk bayrağı, Atatürk posteri ve kulüp armaları açılacak. Yani Riyad'daki stadyumda bırakın İstiklal Marşı okumayı yasaklamayı, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için kutlama yapılacaktı. Bu kutlamalar sırasında stadyum tribünlerinde yüz kişilik bir ekip Türk bayrağı, Atatürk posteri ve kulüp armaları açacağı bir koreografi de programda yer almaktaydı. Tabii bu program ev sahibi Suudi yetkililerle birlikte hazırlanmış olmalı. Yani bu programa göre Suudiler Atatürk'ün resmine siyaseten ya da itikadi olarak da karşı görünmüyor. Cumhuriyet'in yüzüncü yılının yıl dönümünden iki ay sonra Riyad'daki bir statta kutlanması gibi tuhaf bir talebede tamam dedikleri anlaşılıyor. Kutlama programında sadece Norm Ender ve orkestrada yoktu. Başka sanatçılar da vardı. Yine haberlerden okuyalım. D J Faruk Sabancı, Pelin Altan, Anıl Altan, Mert Yazıcıoğlu, Latif Serkan Altınorak, Gülsün Işıklı, Emre Aslan, sunucular Murat Yıldırım, İman Elbani Yıldırım da Suudi Arabistan'da olacak. Yani stat'taki ortam Türkiye'den görüldüğü gibi pek de şer'i hükümlere göre tasarlanmış gibi görünmüyordu. Peki o halde Türkiye'yi ayağa kaldıran, bütün Atatürkçü, milliyetçi hassasiyetleri kabartan, geleneksel milli sporlarımızdan Arap düşmanlığını ırkçılık seviyesine yükselten krizin sebebi neydi? Haber on sitesi krizin kronolojisini şöyle yapmıştı. Maçtan önce kulüpler ile T F F arasında yapılan toplantıda maça Galatasaray Atatürk'ün "Ne mutlu Türk'üm diyene", Fenerbahçe ise "Yurtta sulh, cihanda sulh" sözlerinin bulunduğu pankartla çıkmak istedi. Ayrıca iki takım karşılaşmaya üzerinde Atatürk fotoğrafı bulunan tişörtlerle çıkmayı talep etti. Fenerbahçe ve Galatasaray Süper Kupa finali öncesinde İstiklal Marşı'nın yanı sıra Suudi Arabistan Milli Marşı'nın çalınmasından dolayı da rahatsızlık duyduklarının T F F'ye bildirdi. Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri iki kulübe Süper Lig finali akışının kulüplere gönderildiğini ve itiraz gelmediğini belirterek Suudi Arabistan Milli Marşı'nın okunacağını söyledi. T F F yetkilileri Atatürk'ün sözlerini içeren pankartlara izin verilmemesi konusunda yine akışı gerekçe gösterdi. Fenerbahçe ve Galatasaray yönetimleri Atatürk meselesi konusunda daha önce herhangi bir sorun çıkmadığını, neden böyle bir uygulamaya gidildiğini sorguladı. Konunun akışla ilgisi olmadığı belirtildi. Sarı lacivertlerin başkanı Ali Koç kamuoyuna kriz olduğunu açıkladı. T F F kriz yönetimine başladı. Fenerbahçe ve Galatasaray yetkilileriyle sorunun çözümü için görüşmelere başladı. Fenerbahçe Divan Kurulu Başkanı Uğur Dündar, Tele bir canlı yayınına bağlanarak Atatürk tişörtü ve maça da yurtta sulh ve cihanda sulh pankartı ile çıkma talebinin Suudi yönetimi tarafından reddedildiğini söyledi. Dündar, Ali Koç ve yönetici arkadaşlarımız da o halde biz de sahaya çıkmayız demişler dedi. Saat on altıda Türkiye Futbol Federasyonu WhatsApp grubuna açıklama yaptı. Açıklamada Süper Kupa maçı Türk bayrağımız huzurunda yüzüncü yıl kutlama etkinlikleriyle, şehitlerimiz için saygı duruşuyla ve sanatçı Norm Ender'in okuyacağı İstiklal Marşı ile başlayacaktır. Bu konuda yapılan dezenformasyona itibar etmeyiniz denildi. Saat on altı on dörtte Uğur Dündar sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Suudi Arabistan'da oynanacak Süper Kupa finali için kulübümüzün ve Galatasaray'ın ortak duruşları ve T F F'nin girişimi sonucu maç öncesindeki seremonide İstiklal Marşımız okunacak ve karşılaşma öyle başlayacak. Saat on altı otuzda Galatasaray Başkanı Dursun Özbek T F F yetkililerinin bulunduğu otele geldi. Burada maçla ilgili sorun çözüldü mü sorusuna göreceğiz yanıtı verildi. Saat on yedi otuz beşte toplantıya Fenerbahçe Ali Koç da katıldı. Krizi çözmek için Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak da görüşmelere girdi. Krizin sonunda takımlar maça çıkmamaya karar verdi. Türkiye'ye döndü. Gerisi malum. O kronolojiden anlaşılan soyunma odasına pankart ve tişörtle sahaya çıkmaya engellemek için polis göndermek gibi Suudi usulü yöntemler kullansalar da krizi çıkaranın Suudiler olmadığı anlaşılıyor. En başta krizi başlatan Suudilerin İstiklal Marşı'nı çaldırmaması değil, Fenerbahçe ve Galatasaray yöneticilerinin Riyad'da oynanan maçta Suudi Marşı'nın çalınmasına karşı çıkması.
Hem Suudi Arabistan'ın başkentinde bu maçı oynayıp bunun için büyük paralar alıp hem de ülkenin marşına iki dakika tahammül edememek büyük bir cüret. Ama esas krizi kopartan iki kulübün son dakika aldıkları karar. Maçtan önce kulüpler ile T F F arasında yapılan toplantıda maça Galatasaray Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyene, Fenerbahçe ise yurtta sulh, cihanda sulh sözlerinin bulunduğu pankartla çıkmak istedi. Ayrıca iki takım karşılaşmaya üzerinde Atatürk fotoğrafı bulunan tişörtlerle çıkmayı talep etti. Zaten Cumhuriyet'in yüzüncü yılının özel orkestrayla, marşlarla, sanatçılarla, tribünlerde yüz kişinin yapacağı özel koreografide Atatürk resmi, Türk bayraklarıyla kullanılması üzerinde anlaşılmış bir programda olmayan bir son dakika sürprizi bu. Maçlarda sahaya siyasi slogan ve simge taşımak FIFA'nın kurallarına net biçimde aykırı ve cezası var. Sadece takımlar değil, müsabakayı organize eden, yani Suudilerin de ceza alabileceği bir kural ihlali bu. Sloganlar, ifadeler, resimler ve reklamlar başlıklı madde açık. Ekipmanlarda siyasi, dini veya kişisel sloganlar, ifadeler veya resimler bulunmamalıdır. Oyuncular siyasi, dini, kişisel sloganlar, ifadeler veya görüntüler ya da üreticinin logosu dışında reklamlar içeren iç çamaşırlarını göstermemelidir. Herhangi bir ihlal durumunda oyuncu ve veya takım, müsabaka organizatörü, Ulusal Futbol Federasyonu veya FIFA tarafından cezalandırılacaktır. İzin verilen sınırlarda kural kitapçığında belirlenmiş. Oyuncunun numarası, adı, takım arması, logosu, futbol oyununu, saygıyı ve dürüstlüğü teşvik eden girişim sloganları, amblemleri ve yarışma kuralları veya ulusal F A, konfederasyon veya FIFA düzenlemeleri tarafından izin verilen reklamlar. İzin verilen sloganlar, ifadeler veya görseller tişört önü ve veya kol bandı ile sınırlı olmalıdır. Bazı durumlarda slogan, ifade veya resim sadece kaptanın kol bandında yer alabilir. Atatürk'ün resmi ve Atatürk'ün sözleri bizim için siyasi olmayabilir. Ama anlaşılan FIFA iki bin otuz beşe aday olan, en azından yeşil sahada sicilini temiz tutmak isteyen futbolda yem, acemi ve kitabına uygun davranan, siyaseten ve dinen esnek bir millet olmadıkları da bilinen Suudiler programda olmayan bu son dakika sürprizine direndi. Onlar için Atatürk'ü ısınma formaları, barış mesajı veren Atatürk sözleri, siyasi ve siyasi simgeler, hele de Gazze krizi sürerken.
Zaten maçtan önce T F F'nin maça gidecek taraftarlar için hazırladığı uyarı rehberinde şöyle uyarılar da yer almıştı. Suudi Arabistan'da tribünler haricinde kamusal alanlarda toplu bir şekilde tezahürat, gösteri, yürüyüş yapılmaması gerekmektedir. Bu tür eylemler kamu düzenine tehdit olarak algılanabilmektedir. Stadyuma Galatasaray ve Fenerbahçe bayrakları ile Türk bayrağı dışında başka bayrak alınmayacaktır. Yani Suudiler ilk kez uluslararası kurallara uygun davranmış, o da krize neden olmuş gözüküyor. Peki neden maça iki takım da böyle bir son dakika sürprizi yaparak daha önce pek de yapmadıkları üzere Atatürk tişörtleriyle ve Atatürk sözlerinin olduğu pankartlarla çıkmaya karar verdiler? yirmi dokuz Aralık herhangi bir günün yıl dönümü değil. Türkiye'deki derbi maçta da böyle bir şey yapılmadı. Açık ki bu Atatürk hassasiyetinin sebebi maçın oynandığı yer. Yani Türkiye'nin milyonlarca taraftarı olan ülkenin en büyük iş adamlarının yönettiği iki koca kulübü Suudi Arabistan'da maç oynanınca sanki Atatürkçülerine halel gelmiş gibi bir komplekse kapılıp ne kadar Atatürkçü olduklarını göstermek istediler. Maçın Suudi Arabistan'da oynanacağı kararının ardından zaten aylardır yürütülen tartışmalarda da bu geleneksel Arap düşmanlığı, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında kupa finalini Arabistan'da oynamanın Cumhuriyetçiliğe, Atatürk'e ihanet olup olmayacağı gibi tartışmalar yaşandı. Şöyle köşe yazıları yazıldı. Galatasaray'ın kurulduğu yer olan Galatasaray Lisesi, Kurtuluş Savaşı'nda eğitime devam etmesine rağmen bazı sınıflarından mezun veremez. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Suudi Arabistan'da kupayı kaldırmak sarı kırmızıların içine siner mi? Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Şükrü Saraçoğlu Stadyumu'nun adını değiştireceklerini ve Atatürk Stadyumu yapacaklarını söyledi. Verilen mesajlar açık ve net. Sarı lacivertlerinde inandığı bir slogan var. Cumhuriyet'in kalesi Fenerbahçe. Eğer bu teklif Fenerbahçe tarafından kabul edilirse yüzüncü yılda stadyumun adını Atatürk yapmanızın ne anlamı kalacak? Kulüplerin kendi içinde bu karara itirazlar yükseldi. Herhalde bu yüzden yirmi dokuz Ekim'in üzerinden iki ay geçmişken Riyad'daki maçın öncesine tepkileri azaltmak için bir Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlanması eklendi. Suudi Arabistan'da Süper Kupa maçını oynayıp hem para kazanmak hem de ligin uluslararası değerini arttırmak gayet makul bir fikirken T F F Başkanı'nın açıklamasına göre maçın önce Almanya, İngiltere'de oynanması teklif edilmiş ve onlardan onay alınmamışken derin ön yargılar koca koca insanları Suudi Arabistan'da maç yapıyoruz, bari maça çıkarken de Atatürk'ü analım da günahlarımızın kefareti olsun noktasına getirmiş. Tabii son dakika bu mesaj kaygıları da kriz çıkarmış.
Böylece Süper Kupa gibi Türkiye'de pek de kimsenin umrunda olmayacak bir maçın finalini daha önce de yapıldığı gibi yurt dışında yapmak, bunu da Neymar'ın, Ronaldo'nun top koşturduğu bir statta yapmak, dizilerimizi tüketen, Suudileri futbolumuzu da tüketen yapmaya çalışmak, bir de üstüne kulüplere yüz sekiz milyon T L para kazandırmak gibi iyi bir proje de suya düştü. Hatta kaş yapayım derken göz bile çıkarılmış olabilir. Muhtemelen Suudiler elçilik sokak adlarını değiştirme, Araplara ve hatta dine küfretme kampanyasını gördükten sonra bir süre pek Türkiye'ye gelmek istemeyecektir. Tabi muhalefet geleneksel Arap düşmanlığı üzerinde sörf yaparken Erdoğan'ın bu kriz karşısında alacağı tavır da önemli. Halbuki bir nefes alıp düşünenler Suudi Arabistan'ın artık Atatürk ile bir sorunu kalmadığını görebilir. Hatta Prens Selman'ın ülkeyi tepeden modernleştirme adımları Atatürk'e de benzemiyor değil. Bu arada Şerif Hüseyin ile Suudiler de aynı şey değil. Hatta ikisi birbiriyle savaşmıştı. Belediye başkanlarına asgari tarih eğitimi şart. Bir futbol maçında bile siyasetin, tarihin, ideolojik ön yargıların ortaya çıktığı, milli hisleri dalgasının her yeri kolayca sardığı, rasyonel ve serikanlı düşünmeye sık sık ara verilebilen, linçe sevinçle teslim olunan bir ülkenin işi hiç kolay değil. Çünkü önünde ciddi bir engel var, kendisi.